Arkadaşlar <laughs> dışarı çıkıyorum. <laughs> Dışarı çıkıyorum, hadi hep beraber hazırlanalım. Şimdiki kombinim böyle. <laughs> Bu çok sade oldu. Üstüme bir şeyler giyeceğim. Şöyle Benchika'nın 2022 kış kreasyonunun şeyini, montunu çekil giyeceğim. Böyle çok sade. <laughs> Böyle çok sade oldu. Üstüne bir şeyler atacağım. Zara'nın çıkarttığı 7000 euroluk şeyi giyeceğim. Şort. <laughs> Ama üstüne. <laughs> Böyle çok sade oldu. Böyle altıma da bir şeyler atacağım. Adidas'tan aldım. Şunu giyeceğim. Dur dur tamam. Bakın son olarak bu. Böyle çok sade bir tane de aksesuar ekleyeceğim. Son olarak da bunu şey yapacağım. Çanta gibi. Dur dur lan. Dur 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 dur. Kediyi koyamadım arkadaşlar. Video bu kadardı. Çok iyi olmadı mı? Çok mükemmel oldu.